Kahramanmaraş merkezli altı Şubat iki bin yirmi üçte meydana gelen ve on bir ili etkileyen depremlerde yüz on beş tarihi yapı az, orta ve ağır hasar aldı. Deprem felaketinde hasar alan yapıların bulunduğu kentlerde aslına uygun şekilde restore edilmesi için Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından geniş çaplı çalışma başlatıldı. Birçok medeniyete ev sahipliği yapan Gaziantep'te hasar alan otuz iki vakıf eserinin restorasyonu için hummalı çalışmalar devam ediyor. Gaziantep Vakıflar Bölge Müdürü Adem Bozkurt, altı Şubat'ta yaşanan depremin sabahında hem deprem çalışmalarına katıldıklarını hem de mülkiyeti kendilerinde olan tüm yapılarda hasar tespit çalışması yürüttüklerini söyledi.
Depremden sonra Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı Vakıflar Genel Müdürlüğümüz tarafından Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün uhdesinde olan bütün tarihi yapılarımızda öncelikle hasar tespitlerini yaptık. Hasar tespitlerinin arkasından e, ivedilikle güvenlik önlemlerini aldık. Arkasından bilim heyetlerimizi oluşturduk. Bizim bölge müdürlüğü sınırlarımızda üç il ve diğer de toplamda on bir ildeki deprem hasarı ilgili çalışmalara başlanıldı. Bunlarla ilgili çalışmalarda öncelikle depremin bu yapıları nasıl etkilediğine yönelik olarak statik incelemeler yapıldı, jeoradarlar yapıldı, sondajlar yapıldı, lazer taramalar yapıldı ve yapıların yeni oluşabilecek depremlere karşı olarak nasıl güçlendirileceği yönünde teknik uygulamalarla ilgili projelendirmeler yapıldı. Röleveler, restorasyon projeleri, restore projelerimiz hazırlandı. Şu anda da gördüğünüz Kurtuluş Camii gibi hummalı bir çalışmaya başladık.
Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından depremden etkilenen illerin tamamında aynı plan ve proje çerçevesinde çalışmaların yapıldığını aktaran Bozkurt, bölge müdürlüklerine bağlı Gaziantep, Kilis ve Kahramanmaraş'ta sorumluluklarındaki yüz on beş eserde hasar tespit ettiklerini belirtti.
Gaziantep ilinde deprem sonrasında Kültür ve Turizm Bakanlığı Vakıflar Genel Müdürlüğümüze bağlı eserlerimizde şu anda hali hazırda camilerimiz, bir adet bedestenimiz, iki tane de kastelimiz olmak üzere tüm eserlerimizde il ve ilçelerimizde çalışma devam etmekte. İnşallah bu çalışmalarda Eylül ayı içerisinde iki tane camimizi, yıl sonuna kadar bunların haricinde iki ya da üç tane camimizi yetiştirerek vatandaşımızın kullanımını, daha sonrasında da iki bin yirmi beş yılı sonu itibariyle de restorasyon çalışmalarını tamamlayarak bütün eserlerimizin ibadete açılmasını hedeflemekteyiz. Burası biliyorsunuz bin sekiz yüzlü yıllarda yapılmış, bin dokuz yüz yirmiye kadar kilise olarak, ibadethane olarak hizmet vermiş. Daha sonrasında bin dokuz yüz yirmi ve bin dokuz yüz seksen sekiz yılları arasında Gaziantep'teki cezaevi olarak hizmet vermiş. seksen sekizden sonra da kurumumuz tarafından e, camiye dönüştürülerek ibadete açılmış bir yapı. Burada oluşan hasarlardan ana yapıdaki minarelerimizin kubbe üzerine düşmesi ve kubbenin e, Çökmesi sonucu büyük bir hasar almıştı. Burada yapılması gereken statik uygulamalarda çelik gergilemeler tamamlandı. Şu anda enjeksiyon imalatları tamamlanmakta. Kubbemizde yirmi bir ya da yirmi ikinci sıraya gelinildi. Aynı zamanda minare imalatlarımız da devam ediyor. Burada yapılacak çalışmalarımızın da tamamlanması iki bin yirmi beş yılının sonunda en geç. Burayı ibadete açmayı hedefliyoruz.